Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Pet Simulator X oynuyoruz ve biliyorsunuz ki ustalık görevlerimiz vardı. Birkaç tanesi hariç hepsini 99 levele ulaştırdım. Bunları nasıl hızlı bir şekilde ve AFK bir şekilde 99 levele ulaştırabilirsiniz? Ben nasıl yaptım bunlardan bahsedeceğim. Hemen oyunumuza geçelim. Şimdi gençler oyunumuza girdik. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir geri sayım var. Bu geri sayım arkadaşlar ne yazık ki update geri sayımı değil. Burada merch drop diyor. Yani ek ürün düşüşü gibi bir şey. Ek üründen kasıtları ne arkadaşlar? Bunlar böyle peluş meluş satıyorlar ya Pet Simulator ile ilgili, petlerle ilgili. O peluşlardan alacağınız kodları arkadaşlar şöyle göstereyim hatta istiyorsanız. Şuradan buraya giriyorsunuz. Zaten merch kod diyor. O peluşun üzerinde geliyor o kod size. Buraya giriyorsunuz ve size oyunda olmayan bir pet hediye ediyorlar. Şimdi gelelim konumuza arkadaşlar. Konumuz neydi? Ustalıktı. Şuradaki yıldıza geliyorduk arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bakalım şu 4 tanesi hariç hepsini 99 levele ulaştırdım. Bu 4'ü de inanın çok en zoru bunlar bence. Bir tane özel olarak Converting Master dediğimiz bir ustalık görevimiz var arkadaşlar. Bunu 99 levele ulaştırdığınızda, yani ücretli bir hoverboard almadıysanız bile şunu ücretsiz olarak alabiliyorsunuz. Zaten burada görmüş olduğunuz gibi Reached Level 99 Converting Master diyor. Böyle bir şey biraz paralı aldığımız hoverboard'a göre biraz yavaş olsa da sonuçta bedava bir hoverboard arkadaşlar ve bayağı iyi görmüş olduğunuz gibi. Peki Convert'ten kastı ne? Aslında çok kolay arkadaşlar. Onu ben ilk oynadığımda çözememiştim. Zaten yorumlarınızda gördüm. Gelip buradan arkadaşlar, gelip buradan ister gold'a çevirebilirsiniz. Gold'ları rainbow'a çevirebilirsiniz. Bu tür şeylere convert deniyormuş. Bunları yaptıktan sonra levelinizi hızlı hızlı arttırabiliyorsunuz. Şimdi gelelim arkadaşlar en baştan nasıl kasacağınıza. Bunlar zaten yumurta açmayla ilgili. Biri normal, biri de gold yumurtalar. Eğer diyelim ki çok coin'iniz yoksa arkadaşlar üst düzey kasmanıza gerek yok. Ay, buraya gelirsiniz. İster basic'ten ister gold'dan hangisi lazımsa. Eğer diyelim ki Game Pass'iniz yoksa, yani otomatik hatch yoksa arkadaşlar buraya auto clicker da yapabilirsiniz. Hatta bir tane göstereyim şöyle sizlere. Şimdi auto clicker'ımızı ayarlamadan önce bu petler size lazım değil. Sadece yumurta çatlatma görevini yapmanız lazım 99'da. O yüzden böyle bunları böyle silebilirsiniz. Zaten Mythic yok burada ama olsun. Hepsini silin arkadaşlar siz. Sonradan da unutmayın ama onları. Şimdi auto clicker'a gelecek olursak burayı ne yapalım? Mesela 200 yeter bence arkadaşlar. 200 yapalım. Pick diyelim arkadaşlar. E'ye basacaksınız. Birincisi olarak add diyorsunuz. İkinci olarak arkadaşlar bir daha E'ye bastıktan sonra 1 geliyor ya. Buy 1 diyor. Üçlü olmayabilir sizde. O yüzden buna basacaksınız. Bu ikisini de ekledikten sonra arkadaşlar bir auto clicker'ımız çalışacak mı bakalım.
F4'e basıyorum. Bakalım çalışacak mı? Evet, görmüş olduğunuz gibi hiçbir şey yapmasanız bile auto clicker'la otomatik olarak çatlatabiliyorsunuz arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar. Şimdi bu coin kırma var. Ondan sonra sandık kırma var. Hediye kırma var. Chest kırma var. Bunları nasıl yapacaksınız arkadaşlar? AFK bir şekilde böyle bunları böyle tek tek kırabilirsiniz tabii ki ama bunu AFK bir biçimde yapabilir misiniz? Onu da yaparsınız arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Nereye geçelim? Şimdi gençler şu kamerayı görüyorsunuz. Böyle bunu aşağı, bayağı bir aşağıya doğru çekin böyle. Sonra buradan arkadaşlar böyle tek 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 basacaksınız böyle. Bunların hepsini toplatacaksınız. Peki siz mi yapacaksınız bunu? Hayır arkadaşlar. Bunu auto clicker'la ayarlayabiliyorsunuz. Mesela hemen ayarlayalım. Ama bunun ayarlanır mı? Ayarlanır bence. Remove diyelim arkadaşlar. Pick diyelim mesela şöyle. Buraya bir tane ekleyelim. Buraya ekleyelim. Evet, bence bu kadar yeter arkadaşlar. Bakalım. Evet, bayağı güzelce kırıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Böylece şu 3 tane 4 tanesini çok rahat bir şekilde yaparsınız arkadaşlar. Chest'lerden de birazcık yaparsınız. Eğer elinizde hala buralara, çünkü chest çok az düşüyor görmüş olduğunuz gibi. Chest kasmak için en iyi yer arkadaşlar Hacker Portal. Bunları bitirdikten sonra birazcık chest kasmış olursunuz tabii ki ama Hacker Portal'a gelirsiniz arkadaşlar buradan. Daha önce bunu da zaten sizlere göstermiştim. Yine kamerayı böyle alta alıyorsunuz ve buradan noktalarınızı seçin arkadaşlar böyle. O sabaha kadar AFK bir şekilde chestlerinizi kırmış olursunuz. Şimdi gelelim arkadaşlar sıradaki ustalık görevimize. O da Enchant. Ya zaten bunları normal kasılma şekilde gösterdim nasıl kasılacağınızı. AFK bir şekilde kasılabiliyorsunuz bunları zaten. Gelelim Enchant. Enchant en kolaylarından biri zaten arkadaşlar. Buradan Enchant bölümüne geliyorsunuz. Şuradan mesela bir tane petinizi arkadaşlar işaretleyin. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Gerisini auto clicker halleder. Hemen auto clicker'dan tekrardan gösterelim mesela. 200 bence ideal o yüzden arkadaşlar. Yani çok hızlı olmuyor, çok yavaş da olmuyor. Ben o yüzden 200 seçiyorum. Enchant'a bir kere tıklatıyorum arkadaşlar. Buradan ekle diyorum. Bir daha şimdi seç diyeceğiz. Şimdi biz bu sefer de yes'i seçmem lazım arkadaşlar. Pick diyorum. Buradan da add diyorum. Şunu bir yapsın önce, karışmasın. Şimdi başlatalım bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi AFK bir biçimde çok rahat bir şekilde arkadaşlar auto clicker sizin yerinize hallediyor. Yani siz gezip tozup takılabilirsiniz bu arada. Diğer ustalık görevlerine bakalım. Arkadaşlar bu da çok basit. Bu bir boost zaten, boost ustalığı. Bu zaten şu anda bende görmüş olduğunuz gibi çok olanlardan bayağı bir kullandım. Birisi Super Luck, birisi de arkadaşlar Triple Damage. Bunların ikisi zaten süre bazında alınıyor puanlar. Süre geçtikçe buradan puan kazanıyorsunuz. Bakalım şu anda 4238. Şimdi bir daha bakalım. Bakın 4246 oldu.
Çektim, bir daha bakıyorum, 4252. Saniye geçtikçe zaten size küçük küçük puanlar veriyor arkadaşlar. Bir de kullanırken de bir tık fazla veriyor. Mesela şu an bakalım, 4272 diyor ya. Geldik arkadaşlar, şimdi nerede? Mesela bunlar bende çok, o yüzden kullanabilirim aslında hepsini, sıkıntı yok. Şöyle kullanıyorum mesela, bakalım arkadaşlar, bayağı bir kullandım şöyle. Tekrar bakalım kaç oldu. Of, görmüş olduğunuz gibi 91'in <laughs> yarısına geldik bile. Biraz daha kullanalım, 92 yapalım. Evet, 92 oldu görmüş olduğunuz gibi. Yani bu 3000 tane mi vardı bende? Kaç tane var? 3300 arkadaşlar. Bunu bitirmem mümkün değil. Aslında hepsini bassam 99 çok rahat bir şekilde olur. Hepsini dedim. Şöyle 1000 tane bundan bassam, 1000 tane bundan bassam 99'a kesin ulaşırım arkadaşlar ama şimdilik gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü daha diğerlerini fullleyemedim. Tek bu kalsaydı yapardım. Şunları daha fullleyemedim. Buraya kadar görmüş olduğunuz gibi kolay arkadaşlar. Burada iki tane sıkıntılı, hatta üç tane sıkıntılı şey var. İki tanesi bunlar. Biri Fuse için, biri de Dark Matter için arkadaşlar. Bunlar gerçekten zor işlemler. Son olarak da Free Gift diyor. Buna hiçbir şey yapamazsınız arkadaşlar. Bunu mecburen bekleyeceksiniz. Burada olacak. Dolunca toplayacaksınız. Hatta şu an kaç puanımız var bizim? Gift'te 1900 puanımız var. Mesela toplayalım arkadaşlar. Bunu ne kadar kazanacağız buradan? Zaten o kadar topladım. Bir tane bile huge cat çıkartamadım. O da ayrı bir şanssızlık ama. Şimdi bakalım ne oldu? Yok, yanlış yerdeyiz. Buradayım. 1900'den 3600'e çıktı. İyi, fena değil ama arkadaşlar yani çok beklememiz gerekiyor. Bekleyeceğiz ki o 11 saatte olacak da gelecek de bu 1 ay 2 ay falan sürer bence 99 olması. Buna bence Preston'un başka bir şey yapması lazım ama ne yapacak bilmiyorum. Şimdi Fuse aslında Dark Matter'dan biraz daha kolay. Çünkü Fuse'ü biraz AFK kasılabiliyorsunuz. Nasıl yapacaksınız? Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. En iyi yumurtayı seçtim bunun için. En iyi yumurtadan kastım ne arkadaşlar? Bakın mesela buradaki basic'lerin biri 66, biri %33. Biri işte buraya bakalım mesela. Biri 66, biri %33 mesela. Şu tavşan arkadaşlar, Cyber tavşan 98. Yani %98 hep bu çıkıyormuş. Şimdi buradan mesela basic hariç arkadaşlar, Basic'i kaldırdım. Diğerleri silinsin. Zaten Mythical'ı da buranın kötü, o yüzden silsin, önemli değil. Bunların hepsini silecek. Bana sadece Basic lazım arkadaşlar. Zaten bu yumurta öyle pahalı bir yumurta da değil. Görmüş olduğunuz gibi K'lardan bahsediyor. 250K yani. Buradan bunu açacaksınız arkadaşlar AFK bir biçimde. Sürekli Cyber tavşan gelecek zaten. Şimdi ben bunun için yine Auto Clicker kullanacağım arkadaşlar. Bir kere Auto Clicker'ın hızlı olmaması lazım. Çok hızlı olursa sıkıntı olur. O yüzden şöyle bir alalım arkadaşlar. Mesela ne diyelim? 400 iyi gibi bence. 400 diyelim, bir deneyelim arkadaşlar. Bir burayı seçtim. 6 tane biliyorsunuz pet seçmemiz lazım birleştirmek için. Evet arkadaşlar, bunu da ayarladım. Görmüş olduğunuz gibi kendi kendine takılıyor. Bakın %100 yaptı.
Şimdi bakalım tekrar devam edecek mi? Ediyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi devam ediyor ama arada bir kaçırıyor arkadaşlar. Onlara artık yapacak bir şey var mı yok mu bilmiyorum. Şimdi bir kez daha yapıyor. Bakalım arkadaşlar yapabilecek mi? Yine %100 yapamadı. 88 yaptı. Ama olsun <laughs> yani en azından AFK bir şekilde böyle kasılabilirsiniz. Hemen oranlarını da vereyim arkadaşlar. Bu seçerken, petleri seçerken 600 ile seçin. Daha kısa olunca şaşırıyor çünkü. 600 hatta 700 de yapabilirsiniz. En sonda yes butonu var ya arkadaşlar. Şu, onu da 900 yapacaksınız. Yes'ten sonra fail ya da successful geliyor ya arkadaşlar. Şuradaki OK'ye de 5000 basacaksınız. Yani 5 saniye bekleyecek. Ondan sonra buraya basıp tekrar devam ediyor. Böylece zamanlarını da vermiş oldum arkadaşlar. Bunun aynısını Fuse'de de deneyebilirsiniz. Çok bir şey değişmeyecektir ama Fuse'e de gidelim bakalım. Fuse'de de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunları Fuse'de 12 tane falan seçersiniz. Daha çok puan kazanıyorsunuz çünkü ne kadar çok seçerseniz. Şimdi temizledim ben arkadaşlar. Şuradan pick diyeceğim. Böyle 12 tane seçeceğiz. O yüzden tek tek uğraşmayacağım. 5 tane seçeceğim. Evet, yarım yamalak da olsa bence çalışıyor arkadaşlar. En azından AFK bir şekilde kasılabileceksiniz yani. Evet gençler, mecburen böyle böyle kasılıp bir şekilde halletmeye çalışacağız. En azından sürekli bilgisayar başında olmak istemiyorsanız AFK bir şekilde böyle de kasılabileceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince nasıl kasılabileceğinizi, nasıl kasıldığımı göstermeye çalıştım. İnşallah biraz da olsun işinize yaramıştır. Ve yine videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.